Değerli arkadaşlarım merhaba. Ben Orhan Fikri Kaya. Değerli arkadaşlar, ben bugün sizlere yine 3600 ek gösterge ile alakalı bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar, yapacağım bu konuşmayı 2022 yılında ayda bir defaya mahsus olmak üzere her ay arkadaşlar bunu düzenli olarak yapacağım ve yayınlayacağım. Arkadaşlar, bunu yapmamızdaki amaç 3600 ek gösterge için mücadele ediyoruz diyen, teşkilatın içinde olup mücadelenin içindeyim diyen arkadaşlarımızı bu konuda arkadaşlar uyarmak, bu konuda yapılmayan şeyler hakkında uyarıp arkadaşlar onları doğru tarafa doğru çekebilmek. Arkadaşlar, bu konuşmayı yapmamızdaki bir diğer amaç da arkadaşlar bu teşkilatın parasal gücünü ve akıl gücünü kendi dernek sayfalarını hapsedenleri uyarıp 3600 ek gösterge için gerçek anlamda mücadeleyi vermeleri için onları da arkadaşlar bir nebze de uyarmak olacaktır. Arkadaşlar, bugün 3600 ek gösterge için uzman çavuş teşkilatımızın meydanlara inmesi lazım. 3600 ek gösterge için uzman çavuşlarımızın meydanlarda 3600 ek gösterge ile alakalı basın açıklamaları yapıp, mitingler yapıp 3600 ek gösterge ile ilgili yapacakları basın açıklamasını yapacağı, mitingler yapacakları meydanları sürekli o pankartlarla, flamalarla, dövizlerle, bir takım şeylerle oraları böyle donatması lazım arkadaşlar. Ve basını o şekilde çağırıp 3600 ek gösterge uzman çavuş teşkilatının hakkıdır diye arkadaşlar bununla ilgili basında çıkacak haberler ön plana getirilmesi lazım. Şimdi arkadaşlar bunların olabilmesi için emekli uzman çavuşlarımızın da bu meydanlara taşınması lazım. Bakın, emekli uzman çavuşlarımızın bu basın açıklamalarının yapılacakları meydanlara taşınması lazım. Arkadaşlar şimdi burada ne diyoruz? Haziran ve Temmuz aylarında muhtemelen 3600 ek gösterge kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçilecek. Bu kanun geçirirken hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar emekli uzman çavuşlarımızın yoğun olduğu illerdeki il başkanlarını arkadaşlar bu konuda uyarıp bu il başkanlarını arkadaşlar bu mitinglere gelecek olan emekli uzman çavuşlarımızı bu illerde tespit edip bu illerde tespit eden emekli uzman çavuşlarımız otobüslere bindirilip arkadaşlar bu basın açıklamalarının yapılacakları illere bu otobüslerle bu emekli uzman çavuşlarımızın taşınması lazım.
Ve bu kaldırılan otobüslerin gidiş ve dönüş masraflarında bu parayı, parasal gücü elinde tutan bu derneğin birimlerin arkadaşlar karşılaması lazım. Yani şöyle, bugün büyük illerde büyük basın açıklamalarının olması lazım arkadaşlar. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de ve Antalya'da arkadaşlar büyük basın açıklamalar. Ve bu basın açıklamalarda arkadaşlar 25-20-25 gün arayla peş peşe yapılması lazım. Yani Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında, ondan sonra Mayıs ayında, Haziran ayında olacak şekilde ve peş peşe periyodik olarak bu basın açıklamalarının miting halinde arkadaşlar büyük il meydanlarında yapılması lazım. Ve basın açıklamaları yapılırken de arkadaşlar bu farklı illerde 3600 ek gösterge için hazırlanan emekli uzman çavuşlarımızın otobüs masrafları karşılanıp arkadaşlar bu otobüslerle 3600 ek gösterge için bu uzman çavuşlarımızın basın açıklamalarının yapılacağı yerlere doğru gönderilmesi lazım. Bu arkadaşlarımızın çok düzgün bir şekilde örgütlenmesi lazım. Yani basın açıklamasını yapılacağı zaman ne şekilde şeyler konuşacaklarını, ne şekilde şeyler talep edeceklerini düzgün bir şekilde bu arkadaşlarımıza anlatılması lazım. Ve arkadaşlar basın açıklamalarının yapılacağı, mitinglerin yapılacakları alan arkadaşlar en az 1,5-2 saat orada kalınması lazım ve orada o süre içinde 3600 ek gösterge uzman çavuş teşkilatının hakkıdır diye arkadaşlar değişik sloganların orada atılıp pankartların kaldırılıp 3600 ek gösterge konusunda uzman çavuş teşkilatımızın ne kadar haklı olduğunu orada o meydanlarda emekli uzman çavuşlarımızın göstermesi lazım. Değerli kardeşlerim, göstermesi lazım. Arkadaşlar bunun olabilmesi için bugün bu teşkilatta mücadele ediyoruz, para gönderin, mücadele ediyoruz, sayfamıza toplanın, mücadele ediyoruz, tweet atın, burada yatın diyen bu teşkilatın akıl gücünü ve akıl gücünü ve parasal gücü elinde tutanların arkadaşlar burada kafayı iyi kullandırması lazım. Kafayı iyi kullanmaları lazım. Arkadaşlar eğer onlar bugün kendi derneklerinde topladıkları o güçlü paraları, büyük paraları arkadaşlar bu otobüsleri tutmaya, farklı illerden tutmak için arkadaşlar gönderirlerse ve o farklı illerdeki il başkanı olan arkadaşlar da emekli uzman çavuşlarımızı bu mitingler için illerinden çağırırlarsa arkadaşlar bu arkadaşlar çıkar bu mitinglere gelir. Bu basın açıklamalarına gelir. Ve o basın açıklamalarının ve mitinglerin yapılacağı alanlar karnaval alanına döner arkadaşlar. Karnaval gibi bir hava yaratılır orada. Arkadaşlar Bu olduktan sonra ne oldu? İşte 20'şer gün arayla büyük illerde yaptık. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bu aylar içinde yaptık. Arkadaşlar buradan basından takip etmemiz lazım. Yani aynı zamanda da binlerce bu şeylere hapsolan uzman çavuşlarımızın kapalı sayfalara hapsolanların da arkadaşlar sosyal medyadan bunu canlandırması lazım. Bu mitingleri sürekli arkadaşlar haber ajanslarına, siyasi yetkililerin sayfalarına doğru binlerce miting şeyi arkadaşlar haber olarak onların sayfalarına aileleriyle, çocuklarıyla, emeklisi çalışan demeden yapması lazım arkadaşlar. Bunlar yapıldıktan sonra bahara doğru havalar ısındıktan sonra arkadaşlar eğer 3600 ek gösterge ilgili taleplerimiz yetkililer tarafından dikkate alınmazsa arkadaşlar bu sefer farklı bir ilden Ankara'ya arkadaşlar bir yürüyüş başlatılması lazım. Bu yürüyüşün de arkadaşlar emekli uzman çavuşlarımız tarafından başlatılması lazım. Yani illerdeki, büyük illerdeki il başkanları kalktı. Her ildeki bu mitinglere katılan uzman çavuşlarımız için de aynı zamanda yürüyüşe katılacak olan uzman çavuşlarımız da belirledi. Diyelim İzmir'den 30 kişi veya 40 kişi yazdı. İstanbul'dan 50 kişi, Ankara'dan şu kadar kişi. Her taraftan arkadaşlar bunlar belirlendi ve belirlenen bir il arkadaşlar bu arkadaşlarımız otobüslerle götürülüp bu ilden arkadaşlar Ankara'ya doğru 3600 ek gösterge için emekli uzman çavuşlarımızın bir yürüyüş başlatması lazım. Arkadaşlar bu yapılacak olan yürüyüşün de arkadaşlar yine otobüs masrafları, çünkü farklı illerden belli bir alana gidecekler için bunların otobüs masraflarının ve bu yürüyüşe katılacak olan, çünkü onlar günlerce yürüyecekler Ankara'ya doğru, bunların arkadaşlar günde 3 öğün yemeklerinin verilmesi için arkadaşlar bu teşkilatta bu parayı toplayanların da bunları karşılaması lazım. Arkadaşlar bunlar yapıldığı zaman Türkiye'de biz çok büyük ses getiririz. Çok büyük etki alanı yaratırız. Arkadaşlar burada düşünün, farklı bir ilden Ankara'ya doğru emekli uzman çavuşlarımız düzgün bir şekilde yürütülüyor. Ya bizim yürüyüşümüzdeki tek amacımız 3600 ek göstergeyi teşkilata kazandırmak. Arkadaşlar burada Türkiye'de yeri yerinden oynatırız. Siyasi partilerin en öncelikli sıralarında arkadaşlar konuşmaya değer bulduğu haber konusu haline getiririz arkadaşlar. Ama bugün bunlar yapılmıyor. Bakın ben bir önceki konuşmamı da Ocak ayında yaptım. Şimdi Şubat ayı konuşmamı yapıyorum. Ondan sonra Mart, Nisan, Mayıs yapacağım. Arkadaşlar bunları yapmaya devam edeceğim ve kanun çıktığı günde onları, bu parasal gücü ve akıl gücünü elinde tutanları ben buradan alkışlayacağım. Helal olsun diyeceğim sizlere, değil mi? Alkışlayacağım. Arkadaşlar onların bugün bunu yapmaları lazım. Yapmaları lazım. Eğer onlar bu konuda şeffaf dururlarsa, bu parasal gücü elinde tutan, bakın ben TUZET için söylemiyorum veya diğer dernekler için de söylemiyorum. Bu parayı şu anda elinde tutan birim belli. Bu teşkilatın akıl gücünü de elinde tutan birim belli. Bunlar bunu yapmazlarsa arkadaşlar 3600 ek gösterge bizim için havada kalır.
Ben özellikle arkadaşlar çalışan uzman çavuşlarımıza söyleyeceğim bu konuşmalarımı. Kardeşlerim bakın, sizden önce emekli eden uzman çavuşlarımız 3. dereceden, 2. dereceden emekli edildiler. Yani bu arkadaşlarımızın bugün ek göstergeleri 1833, 2500. Yani 3000'i bulan da çok nadirdir. İçimizde 3000 ek göstergeyi alan arkadaşlarımız çok nadirdir. Çünkü bu arkadaşlar erken emekli edildikleri için prim gün sayılarında eksiklikler var. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız 1833, 2500 ve 3000 ek göstergeden emekli edilen uzman çavuşlarımızdır. Dolayısıyla arkadaşlar emekli uzman çavuşlarımıza çok büyük yansımaları olmaz bunun. Bir saniye. Bu sadece emekli edilen uzman çavuşlarımızda 3000 ek gösterge alanlara faydası olur. 3000 ek gösterge alan 3600 ek göstergeye tekabül eder. Diğer uzman çavuşlarımızda da 3. derecede kalanları 2. dereceye düşürür. 2500 derecede olanlar da 3000'e doğru çeker. Yani burada bugün çalışan uzman çavuşlarımızın tamamı ileride 3000 ek göstergeden emekli olacak olan uzman çavuşlarımızdır. Şimdi siz bugün çalıştığınız için 3000 ek gösterge nedir? Derece nedir? Ek gösterge nedir? İkramiye nedir? Maaş nedir? Emekli maaşı nedir? Bunları bilmiyorsunuz. Bunlar ne zaman bileceksiniz arkadaşlar? Bunları bizim gibi emekli olduğunuz zaman bileceksiniz, göreceksiniz, hesaplamalar yaptıracaksınız. Ben bugün çalışan uzman çavuş kardeşlerime özellikle şunu söylemek istiyorum. Kardeşlerim, bugün 3600 ek gösterge en çok sizin işinize yarayacak. Çünkü hepiniz 3000 ek göstergeden ileride emekli edileceğiniz için ileride 3600 ek göstergeden emekli olacaksınız. 3600 ek gösterge üzerinden emekli primi alacaksınız. 3600 ek gösterge üzerinden emekli maaşı alacaksınız. Bakın şimdi polisler uzman çavuşlarımızda 3600 ek göstergeyle aynı ek göstergeden emekli oluyorlar. Ama polislerimize 3600 ek gösterge verilecek. Bu çalışan uzman çavuş kardeşlerimin tamamı arkadaşlar kendi illerinden polislerimizle bir görüşsünler. 3600 ek göstergeli emekli edilenlere bir görüşsünler. Bu adamlar ileride 3600 ek göstergeyi aldıkları zaman maaşlarının ne kadar olacağını, emekli ikramiyeler ne kadar olacağını arkadaşlar bir onlarla bir konuşsunlar, onlar daha iyi anlatacaktır. Veya onlar bunları 3600 ek göstergeyi aldıkları zaman onlar daha iyi anlayacaklardır. Yani eğer bugün 3600 ek gösterge için mücadele edersek arkadaşlar bunların emekli maaşlarını, yani çalışan uzman çavuşlarımızın emekli maaşlarının, emekli ikramiyelerinin nerelere gideceğini bunlar bugün hesaplasınlar. Arkadaşlar bakın çok önemli bir konu. Bakın bize fazla faydası yok. Yani bana çok küçük bir oynama olur emekli maaşımda. Ama arkadaşlar çalışanlara çok büyük faydası olur.
Bugün 3. derecede, 3'ün 3'ünde kalan arkadaşlarımıza faydası, onlar da en azından 2. dereceye düşerler. Maaşlarına bir düzeltme gelir. Dolayısıyla arkadaşlar bu hepimiz için önemli olan bir kanundur. Ama bu kanun bugün maalesef ben uzman çavuş sorunlarını anlatıyorum, işliyorum, sayfamda şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum arkadaşlar diyen arkadaşlar maalesef bunu işlemiyorlar. Değerli arkadaşlar bunları mutlaka bu sayfalarda anlatmanızı istiyorum. Bakın şu anda bu teşkilatın akıl gücünün nerede olduğunu sizler bizlerden iyi biliyorsunuz. Çünkü bir yerde hapsolmuş. Para gücünün nerede olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çünkü bir yerde hapsolmuş. Bu teşkilatın parasal gücünü, akıl gücünü elinde tutanlar sizi kendi sayfalarında aynen şunu söylüyorlar. Diyorlar ki vallahi de billahi de tillahi de ben sizi çok seviyorum. Ben sizi çok seviyorum diyor. Ben sizi her şeyden çok seviyorum diyor. Yani ben bugün seni bir ay hiçbir erkek arkadaşıma ben sizi bu kadar çok seviyorum, ben sizi bu kadar ölürüm, biterim, çok seviyorum dememişimdir. Yani devrelerime de dememişimdir. Yani tamam ben seni severim, devrem, iyi bir insansın demişimdir. Ama bu kadar böyle ağzına bal çalmış gibi çok seviyorum, sizin için yapamayacağım şey yoktur, atarım kendimi, tutarım kendimi diyenler, onlara konuşun arkadaşlar. Bakın bu konuşmalar söylene söylene yıllardır sizden para toplanıyor. Toplanan paralar geçmişine ben karışmıyorum ama bugün doğru kullanılmıyor. Ya bugün 3600 ek gösterge için konuşma zamanı. Neredesiniz kardeşim? Neredesiniz ya? Para toplanıyor. Bunu mutlaka arkadaşlar düzgün bir şekilde anlatılması lazım. Neredesiniz? Şimdi arkadaşlar bakın bir konuya daha değineceğim. Şimdi bazı arkadaşlarımızın çocukları sağlık sorunu yaşıyorlar. Sema hastaları var, daha farklı olan hastalar var. Allah o kardeşlerimize acil şifalar versin. Özellikle annelerine, babalarına sabır versin. Bunlar çok çok zor şeylerdir. Şimdi kendi çocuklarımıza baktığımız zaman insan gerçekten yani kendi yerine o durumu koyduğu zaman gerçekten bunlar çok zor işlerdir. Şimdi bu durum içinde arkadaşlarımız oradan hani sayfa açıp o sayfa üzerinden yardım istiyorlar. Ve burada arkadaşlar bu parasal gücü, akıl gücünü elinden tutup sürekli o tarafa doğru bir konuşmalar yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu paraları elbet toplayacağız. Bu konuda en küçük bir sıkıntı yok. Onlar bizim kardeşlerimiz, bizim kardeşlerimizin çocukları, bizim meslektaşlarımızın çocukları. Elbette ki dayanışma halinde olacağız. Yardım edeceğiz. Biz de yardım ediyoruz. Kendi imkanlarımız ölçüsünde ve bizim kendi sayfalarımızdan özellikle bu tür sorunu olan uzman çavuşlarımızın çocuklarıyla ilgili sorunu olanlar bizler de özellikle yayınlıyoruz ve arkadaşlar teşvik ediyoruz. Arkadaşlar yardımcı olun diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların yani anlatılma alanının farklı bir yerde tutulup oradan anlatılması ama bu mücadele için de arkadaşlar başka bir yerden arkadaşlar günlük farklı bir şekilde arkadaşlar durumun anlatılması lazım.
Yani bugün işte diyelim bir sorunu, hani sağlık sorunu olan bir uzman çavuşumuzun çocuğuyla alakalı bir şey anlatılıyorsa o farklı bir sayfada anlatılması lazım. Ama bir taraftan da bu 3600 ek gösterge kanunu çıkıyorsa bunu çok detaylı bir şekilde sayfalardan işlenip anlatılması lazım. Arkadaşlar sayfalardan bugün işlenip anlatılırken adamlar alıyorlar böyle bir tane kağıt eline. Bu kağıdı alıyor. İşte şu davayı, bu davayı, bu davayı, bu davayı kazandım diyor. Ya kazandığın davaları sen kazanmıyorsun. Avukatlar kazanıyor. Ben 92'li uzman çavuşum. 92'den beri bu tür mahkemelik sorun olan arkadaşlar bu tür avukatlara gidiyor, veriyor ve davaları kazanıyor. Geçmişten beri bu davalar kazanılıyor kardeşim. Bunun reklamını, konuşmasını yapacağına bugün 3600 ek göstergenin konuşmasını yap. Veya Milli Savunma Bakanlığı'ndan uzman çavuşlarla alakalı bir düzeltme yapıldığı zaman bunu ben çıkardım, ben yaptım diyor. Ya ben buna utanırım. Bugün Milli Savunma Bakanlığı arkadaşlar, ben 92 uzman çavuşum, 92'den beri uzman çavuş sorunlarını peyderpey kademe kademe düzeltiyor, düzeltmeler yapıyor. Çünkü kendi kışlalarında arkadaşlar anketler yapılıyor. Her kışlada uzman çavuşlarla alakalı, sorunlarla alakalı anketler yapılıyor. Bir takım şeyler yapılıyor ve bunlara göre arkadaşlar zaten Milli Savunma Bakanlığı gerekli düzeltmeyi yapıyor. Yani ben bugün bu parasal desteği tutanları Milli Savunma Bakanlığı halılar serip gel buraya sen amirsin, memursun, seni dinleyelim neymiş sorunlar demiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ama bu teşkilat maalesef bu tür şeylere kanıp bir takım yani olması gereken şeyin dışına çıkıyor. Arkadaşlar şu anda yine söylüyorum bakın hiçbir dernek başkanı ve derneğin veya bu parasal gücü elinde tutanların arkadaşlar hiçbir sorunu 3600 ek gösterge kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oylanana kadar konuşmayacak. Meydanlarda anlatmayacak, sayfalarında anlatmayacak, Twitter'da anlatmayacak. Ya şu anda 3600 ek gösterge anlatılacak. Kanun çıkıyor, kanun. 3600 ek gösterge kanunu çıkıyor. Burada bizim basiretsizlik olarak kalmamızı ben hala anlamış değilim. Bizim burada bu kadar cılız durmamızı, bu kadar güçsüz kalmamızı hala anlamış değilim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bizde her türlü mantık, her türlü yapılacak şeyle ilgili bir çalışmalar var. Ben bugün Ar-Ge Başkanlığı'nı yapıyorum. Ar-Ge Başkanlığı demek araştırma ve geliştirme kendi birim içinde. Biz bunları araştırdığımız zaman bu kapıya çıkıyor bizim bütün şeyimiz. Şu anda emekli uzman çavuşlarımızın meydanlara indirilmesi lazım. Büyük il meydanlarında büyük basın açıklamalarının yapılması lazım. 20-25'er gün arayla farklı büyük illerde peş peşe yapılması lazım. Bahara doğru kanun çıkmasına son bir ay, 1,5 ay kala da arkadaşlar farklı bir ilden Ankara'ya yürüyüş başlatılması lazım emekli uzman çavuşlarımız tarafından. Emekli uzman çavuşlarımız farklı illerde il başkanları tarafından belirleyip tespit edip bu uzman çavuşlarımızın gidiş geliş yol masrafları için arkadaşlar otobüsler kiralanması lazım. Otobüs masraflarının bu parayı toplayan güçler tarafından karşılanması lazım arkadaşlar. Ayrıca Ankara'ya da bir yürüyüş başlatılması lazım. Bundan 3 öğün yemek, yol masraflarının, otobüs masraflarının da yine karşılanması lazım. Yine ben buradan konuşuyorum arkadaşlar. Siz bunları düzgün bir şekilde sayfalarınızda işleyin. Biz bunları yapacağız deyin. Bu teşkilat bu otobüslerin parasının fazlasını size gönderir. Bu teşkilat bu otobüs paralarının fazlasını size gönderir. Yürüyüşe katılacak olan 3600 ek gösterge için Ankara'ya farklı bir ilden yürüyüşe başlatacak olan emekli uzman çavuşlarımızın otobüs masraflarını, yol masraflarını bu teşkilat fazlasıyla size gönderir. Bu teşkilat o meydanların 3600 ek göstergeyle ilgili pankartların afişlenmelerine donatılması için fazlasıyla parayı size gönderir. Yeter ki siz bunları yapın. Ama bu kanun çıktıktan sonra kalkıp 3600 ek gösterge istiyoruz derseniz ben işte o zaman derim ki sizin vay halinize. Arkadaşlar ben buradan yine söylüyorum. Ben bugün benim konuşmalarımı sizler takip ettiğiniz gibi onlar da kendi sayfalarından takip ediyorlar ama kimse ağzını açıp konuşmuyor. Çünkü kimsenin işine gelmiyor. Arkadaşlar benim konuşmalarımı sizler onların sayfalarına, benim bu konuşma linkimi arkadaşlar onların sayfalarına doğru atın. Veya benim konuştuğum ağızdan konuşun. 3600 ek gösterge için niye sessiz kalıyoruz diye. Bu kanun bugün hazırlanırken niye sessiz kalıyoruz diye arkadaşlar onlardan bunun hesabını sorun. Eğer eleştirmezseniz, hesap sormazsanız, kuzu gibi başınızı eğip arkadaşlar para gönder, bekle, tweet at, yat dersen arkadaşlar bu teşkilat daha çok bekler, daha çok bekletir. Değerli arkadaşlarım ben konuşmalarımı burada son veriyorum. Beni burada sabırla dinleyen uzman çavuş teşkilatımıza da ben buradan yürek dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar burada konuşmamı sonlandırırken tekrar söylüyorum. 2022 yılının Haziran ve Temmuz aylarında arkadaşlar 3600 ek gösterge kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçecek. Lütfen bu konuda sessiz ve duyarsız kalmayalım. Bu teşkilatın parasal gücünü elinde tutanların, bu teşkilatın akıl gücünü kendi sayfalarına hapsedenleri ikaz edelim. Benim bu videoda anlattığım şeyleri derhal uygulamaya soksunlar. Biz de gerekli olan desteği verelim. Arkadaşlar konuşmamı burada sonlandırıyorum. Herkese yürek dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. İyi günler diliyorum.